Kalbimizi ateşten aldık. Onu sevgiyle doldurduk. Sıcacık oldu. Sevgi kalplerimizi ısıtır, ömrümüzü uzatır. Şimdi yavaş yavaş çeviriyorum soğusun diye. Formunu alacak. İyi bakarsak onunla beraber uzun yıllar keyifli, sağlıklı bir yaşam sürmek mümkün. Camdan kalp yapmak bir sanat, hekimlik de bir sanattır. Camın ham maddesi kum, hekimliğin ham maddesi ise bilim ve sevgidir. Sevgi kalplerimizi iyileştirir. Bayındır Sağlık Grubu olarak Sevgililer Günü'nüzü kutluyoruz. Kalbiniz sevgiyle dolsun.